Kesirlerde toplama çıkarma işlemine geçiyoruz. Kesirlerde toplama veya çıkarma yaparken önce paydaları eşitlememiz gerektiğinden daha önce bahsetmiştik. Önce paydaları eşitliyoruz. Eğer eşit değillerse paydalar eşitlendikten sonra sadece pay kısımlarını topluyoruz. Çıkarma işlemi varsa çıkarıyoruz. 2 bölü 5 ile 1 bölü 5 kesirlerini toplayalım. Paydalar 5 eşit. Payda eşitlemeye gerek yok. 2 bölü 5 artı 1 bölü 5. Paydaları toplamıyoruz. Payda aynen kalıyor. 2 ile 1'i topluyoruz ve sonuç 3 bölü 5 oluyor. Yani 5 parçadan ikisi, 5 parçadan biri topladığımızda 5 parçadan 3'ü oluyor. Tekrar söylüyorum. Toplama çıkarma işleminde kesirlerin paydaları toplanmaz veya çıkarılmaz. Aynı kesirlerin çıkarma işlemi var. 2 bölü 5'ten 1 bölü 5'i çıkartıyoruz. Yine payda aynen kalıyor. Bölü 5. 2'den 1'i çıkartıyoruz. Sonuç 1 bölü 5. Bu durumu formülleştirebiliriz. Daha genel bir şekilde ifade edebiliriz. A bölü x kesri var. B bölü x kesri var. Paydalar eşit ve x. Payda değişmiyor. Çıkarma varsa a eksi b oluyor. Toplama varsa a artı b oluyor ve payda aynen kalıyor. Örnekleri inceleyelim. 2 bölü 3 ile 1 bölü 2 toplanıyor. Paydalar eşit değil. Önce paydaların eşitlenmesi lazım. Önceki derslerde bol bol payda eşitlediğimiz için sizin için çok kolay olması gerekiyor. 6'da eşitleniyorlar. Paydaları eşitledik. 4 bölü 6 artı 3 bölü 6. Payda değişmiyor. 6 aynen kalıyor. 4 ile 3'ü topluyoruz ve sonuç 7 bölü 6. Sıradaki örneği incelediğimizde 12'de paydaları eşitliyoruz. Paydalar eşitlendikten sonra payları yani 9 ve 4'ü topluyoruz. Sonuç 13 bölü 12. Sıradaki örnekte paydalar 10'da eşitleniyor. 4 bölü 10 ve 15 bölü 10 elde ediliyor. Çıkarma var. 4'ten 15'i çıkarttığımda eksi 11 kalıyor. Dikkat! Eksi 11 bölü payda değişmiyor 10. Daha sonra bu eksiği bildiğiniz gibi kesrin başına alabiliyoruz. Bu örnekte de önce şu eksiği bakın kesrin önüne aldık. Paydaları 10'da eşitledik. 4 bölü 10 eksi 15 bölü 10 arada çıkarma var. Eksi 4 eksi 15 olduğu için pay kısmında ikisini yazdık. Bakın eksi 4 eksi 15. İşaretler aynıyken işaret korunup toplanıyordu. Eksi 19 elde ettik. Payda 10. Eksi yine kesrin önüne aldık. Sonuç eksi 19 bölü 10.
Bu örnekte bakın şuradaki eksi sanki toplama gibi görünüyor ama bu eksiyi ben buraya aldığımda aslında çıkarma olduğunu anlıyoruz. Yine paydaları eşitliyoruz. 9'dan 4'ü çıkardık. Sonuç 5 bölü 12. Sıradaki örnekte eksi 3 ve eksi 1 var. Bunları kesrin önüne alabiliriz. Almayabiliriz. Fark etmez. Paydalarını eşitliyoruz. Eksi 9 bölü 12, eksi 4 bölü 12 elde ediyoruz. Eksi eksi olduğu için işaret korunarak eksiler toplanıyor. Eksi 13 bölü 12. 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 paydalar eşit değil. Payda eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile, bunu 3 ile genişletip paydaları 6'da eşitliyoruz. 2 kere 1 2. Payda aynı olduğu için tek bir kesir çizgisi yapıyorum. Paydayı 6 olarak yerine yazıyorum. 3 kere 1 de 3. Onu da buraya yazıyorum. 2 artı 3 bölü 6 oldu. Sonuç 5 bölü 6. Paydalar eşit değil. Payda eşitlemede artık uzmansınız. 12'de eşitliyoruz. Bunu 4 ile, bunu 3 ile. Tek payda yazıyorum. Paydalar 12'de eşitleneceği için. 12, 4 kere 1 4, 3 kere 1 3. 4 ile 3'ü toplarsak sonuç 7 bölü 12. Bu sefer çıkarma işlemi. Paydaları eşitleyelim. Bunu 5 ile, bunu 3 ile. Paydamız 15. 5 kere 2 10, eksi 3 kere 1 3. 10'dan 3'ü çıkardık. 7 bölü 15. 3 bölü 2 kesrini 2 ile genişletmemiz yeterli. Paydalar 4'te eşitleniyor. Tek paydamız 4. 1'i yazıyorum. Eksi 2 kere 3 6. 1'den 6 çıkardım. Eksi 5 bölü 4. İstersek bu eksiyi başa da alabiliriz. 3 ile genişleterek paydaları 6'da eşitliyoruz. Paydamız 6. 5'i aynen yazıyorum. 3 kere 1 3. 8 bölü 6 oldu. Bunu tabi böyle bırakmıyoruz. Sadeleşebilenleri sadeleştirmemiz gerekir sonuçlarda. 2 ile sadeleştirirsek sonuç 4 bölü 3. 6 ve 8'i 2 ile sadeleştirelim. 3 bölü 4 oldu. 3 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkartırsak 2 bölü 4 oldu. Yine sadeleştirelim. 2 ile sadeleştirirsek sonuç 1 bölü 2. Paydalar 4 ve 6 12'de eşitleyebiliriz. Bunu 3 ile, bunu 2 ile genişletiyoruz. Paydamız 12, 3 kere 3 9, eksi 2 kere 1 2. 7 bölü 12. Çapraz eşitleyelim. Bunu 7 ile, bunu 5 ile. Paydamız 35, 7 kere 1 7, 3 kere 5 15. 7 15 daha 22 bölü 35.
2 bölü 6'yı sadeleştirebiliriz. 2 ile sadeleştirirsek 1 bölü 3. Çapraz eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 5 ile paydamız 15 oluyor. 3 kere 1 3 artı 5 kere 1 5. 8 bölü 15. 6 ve 9 var. Büyüğün katlarına bakalım. 9'un 2 katı 18, 6'nın da katı 18 ile eşitleyebiliriz. Bunu 2 ile, bunu 3 ile. Ortak paydamız 18. 3 kere 1 3, 2 kere 2 4. 3 4 daha 7 bölü 18. 10 ve 14 var. Burada şöyle yapalım. 10 2 çarpı 5, 14 de 2 çarpı 7. Bakın ikiler ortak. Bunu 7 ile genişletirsem, yani burada olmayan 7'yi bunda, burada olmayan 5'i de bununla çarparsam paydalar eşitlenmiş olur. Yani bu kesri 7 ile bu kesri 5 ile genişletiyorum. 70'te paydalar eşitleniyor. 7 kere 3 21 eksi 5 kere 3 15. 21'den 15'i çıkartırsak 6 bölü 70. 2 ile sadeleştirebiliriz. 2 ile sadeleştirirsek sonuç 3 bölü 35. 10 ve 11'i çaprazlamayla eşitleyelim. Bunu 11 ile, bunu 10 ile çarpıyoruz ve 110'da eşitleniyorlar. 11 ile 1'i çarptım 11, 10 ile 1'i çarptım 10, 11'den 10'u çıkarttım 1 bölü 110.